Ve bir başka sıcak haber, olay Fransa'nın Lyon kentinde. yedi katlı bir apartmanda yangın çıktı. beşi çocuk, on kişi can verdi. Yangın sabaha karşı üç sularında başladı. yedi katlı bir apartmanı alevler sardı. Olay yerine yüz yetmişten fazla itfaiye ekibi sevk edildi. Yanan binadan on kişinin cansız bedeni çıkarıldı. Ölenlerden beşi çocuk. Yangından etkilenen on dört kişi de hastaneye kaldırıldı. Birinin durumu ağır. Çıkış nedeni bilinmiyor. Tabii ki soruşturma yapılıyor. Ve e, bankalarda kredi e, verilirken kefil isteme durumu. Acaba burada kadınlara yönelik ayrımcılık yapılıyor mu? Tabii ki olumsuz ayrımcılığı kastediyoruz. Malum iş dünyasında da kadın erkek eşitliği konusunda çok sayıda çalışma yapılıyor. Ama iş bankalardaki kredi verme, kadın girişimcilere kredi vermeye gelince orada vahim bir tablo var. Kadın girişimcilerden erkeklere oranla çok daha fazla kefil isteniyor. Hem de yirmi altı misli fazla.
Türkiye'de bankalar kredi verirken cinsiyet ayrımı mı yapıyor? Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası bu sorunun yanıtını aradı. üç yüz otuz dört Türk banka çalışanıyla anket yapıldı. Çıkan sonuçlar dikkat çekici. Araştırmaya göre kadın girişimcilerden kefil istenme oranı erkeklerden yüzde yirmi altı daha fazla. Genç banka çalışanlarının kırk beş yaş üstü banka çalışanlarına göre kadınlardan kefil isteme oranlarının daha yüksek olduğu da belirtildi. Ayrımcılığın önlenmesine yönelikse üç strateji belirlendi. Bunlardan ilki kredi temin etmede görevli genç banka çalışanlarının bulunduğu gruplara daha kıdemli çalışanların eklenmesi. İkincisi, ön yargıların gerçek dünyadaki etkisini hafifletmeye yönelik stratejilerin izlenmesi için çalışmalar yapılması. Üçüncü olarak da banka kredilendirmelerinin tamamen algoritmik karar verme yöntemiyle değiştirilebileceği öneriliyor.